Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün size Uncharted 4'ün koleksiyoncular için özel olan versiyonunu tanıtacağım ve kutu açılımını yapacağım. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki Türkiye'de bunun satışını ben bulamadım. Muhtemelen de yoktur. Ne bu versiyonun ne de özel versiyonunun satışı yok. Sadece standart versiyonunun satışı var. Ben de o yüzden bunu Amazon.com üzerinden satın aldım. Amazon.com üzerindeki satış fiyatı 120 dolar. Tabii bunun üstünde kargo ve gümrük vergileri geliyor. Bununla beraber 140-150 dolar civarına satın alabilirsiniz. Şimdi kutumuzu açalım. İçerisinde şöyle küçük bir de fatura geliyor. Şimdi kutunun dış tarafını inceleyecek olursak bir harita var dışında ve meşhur oyunun içinden olan bir para sanırım bu da. Arka tarafında kutu içeriğinden bahsetmiş biraz. Uncharted 4'ün demir kutulu olan versiyonu ve artbook içerisinde içindeki karakterlerle ilgili çizim çalışmaları var. Ve Drake'in figürü bulunuyor. Bunun yanında da bu versiyonu özel olarak bazı multiplayer için özel olan içerikler bulunuyor. Bunun içinde işte outfitler var, silah skinleri var ve şapka var yine skin olarak ve Uncharted Points dediğimiz oyunun içinde kullanabileceğimiz, satın alabileceğimiz şeyler mevcut. Şimdi kutuyu çıkaralım önce. Bu arada gümrükten geçtiği için tabii ki kutu daha öncesinden açılmış bulunuyor. İçinden çıkan kutunun içinde de yine aynı şekilde bir tasarım yapılmış. Sandık şeklinde açıyoruz bu kutuyu da. Özellikle yazmışlar. Kutuyu ilk açtığımızda karşımıza çıkan şeyler Uncharted 4'ün oyun CD'si ve artbook. Öncelikle bunları inceleyelim. Oyunu açtığımızda karşımıza tabii ki CD çıkıyor ve yine bu versiyona ve Special Edition'a özel olarak şöyle stickerlarımız bulunuyor. <clears throat> Ve yine başta bahsettiğim gibi multiplayer için özel olan versiyonların arkasında kodu mevcut.
Şimdi biraz artbook'u inceleyelim. Şöyle görebildiğiniz gibi koleksiyoncular için değerli bir şey olduğunu düşünüyorum bunların. Ve zaten biliyorsunuz ki PlayStation için özel olan bir oyun Uncharted ve PlayStation'ın en iyi oyunlarından birisi olarak nitelendirebiliriz. Daha sonrasında asıl bu şeyi özel kılan Drake'in figürünü görüyoruz. Ki normal diğer oyun figürlerinden farklı olarak da çok daha büyük olduğu direkt gözümüze çarpıyor. Şöyle poşetini kaldıralım. Gayet detaylı olarak yapılan bir figür ve malzeme kalitesi olarak da güzel. Gerçekten detayları çok iyi belirtmişler ve parasına değeceğini düşünüyorum açıkçası. Yalnız bu çıkan bir şey değil. Böyle tek şekilde yapılmış. Onun haricinde kutunun içinden başka bir şey çıkmıyor. Zaten bu figür yeteri kadar bu versiyonu özel kılıyor. Yani oyunlar arasında gördüğüm en iyi figürlerden birisi diyebilirim. En büyük figürlerden birisi diyebilirim. Daha önce satın aldığım başka koleksiyon versiyonları vardı. Ancak onlarda daha küçük boyutlu figürler vardı. Onlardan birisini karşılaştırmak gerekirse mesela bu Infamous 2'nin bir figürü. Bununla arasındaki farkı çok bariz bir şekilde görebiliyoruz. Yine bunda da tabii detaylara çok iyi önem verilmiş ama bir bunun kadar olmuyor. Tabii oyunun bir de inceleme videosunu yapmak isterdim ancak henüz bir PlayStation'ım yok. Ve bu versiyonu da bir arkadaşım için hediye olarak almıştım. O yüzden onun öncesinde bir kutu açılım videosu yapmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.